O Türk müziğinin, Türk pop müziğinin duayeni. O bir aşk sanatçısı. Onunla mutlaka, onun şarkılarıyla hepimiz mutlaka bir anı yaşamışızdır. O geliyor, Mazhar Alanson geliyor. Mazhar abicim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl keyifler, her şey yolunda?
Evet.
Harika.
Harika.
Mutlu musun bir kere daha burada olmaktan dolayı?
Her zaman.
Harika. Geçen geldiğimizde seyircilerimize size çok büyük bir sürpriz yapmıştık. Seyirci almamıştık o hafta. <laughs> Bu hafta da böyle tıklım tıklım, çünkü bugünün kadrosu belki Türkiye'de bir daha bir araya gelemeyecek bir konuk kadrosunu ağırlıyoruz. Onun için bizle beraber olduğun için, bugün burada olduğun için sana sonsuz saygı duyuyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Alkışlar Mazhar abi için. Ve arkadaşlar, ekran başındakiler, 10 yıl sonra tekrar o Türkiye'nin en komik adamı, o bir çiçeği burnunda yönetmen, o iyi bir hem dost hem arkadaş, o bir, o bir, o bir, iki, üç, dört, Cem Yılmaz.
Geldim tamam. Geldim. Rejiye bildiriyorum. Geldim ben buradayım tamam.
<laughs>
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hocam vallahi evet buyurun.
Çok heyecanlıyım gerçekten. 2 gün evvel konuştuğumuzda Beyazıt'la 96 yılında ilk programa konuk etmişsin beni.
Doğru, ilk programı evet.
Kendimi çok geliştirdim, çok çalıştım.
O zaten ilk programı ne sen ne ben hatırlayalım abi.
Çok iyi.
Hayatımızda var. Ondan sonra ben bir uzun dönem toparlayamadım. Vallahi benim de işler kapandı evet.
Ama çok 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 düzeldik. Yani gerçekten doğru yolu bulduk. Hazırsanız başlıyorum. Senaryo elimde. Hokkabaz'ı izlemediğinizi tahmin ederek bugün bir 90 dakika.
90 dakikamız var.
Okey.
Buyurun tabii ki.
İskender sağdan girer.
Peki bir şey söyleyeceğim. Senaryo böyle mi başlıyor? İskender sağdan girer diye.
Genelde bütün senaryolar böyle başlar.
Böyle başlar içeri, evet.
Evet. Ne yapıyoruz?
İyi hocam, ne yapalım biz? Bugün arkadaşlar özellikle ekran başındaki seyircilerimize söyleyelim. 10 yılda çok fazla şey biriktiği için bugün Cem Yılmaz'a istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Doğru mu hocam? Doğru. Evet. Teşekkür ediyoruz hocam. Ve arkadaşlar ben kendisiyle Mucizeler Komedisi'nde de bir bölüm, bir dönem yer aldım. Sahiden de müzisyenliği kadar oyunculuğu da pırlanta gibi bir kadın geliyor. Çok da güzel bir kadın geliyor. Ozlem Tekin geliyor.
Bugün doğanın dengesi yok. Öyle her şeyden alınmayalım. Oh, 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 değmez, değmez, değmez.
Hoş geldin. Evet arkadaşlar, Özlem'e hoş geldin diyoruz ama şu anda programımız içerisinde daha önemli bir durum var ki bu sadece bizim için değil. Tüm Türk, şu an bizi izleyen herkes için aslında çok önemli. Ben önce herkesi bir ayağa davet edebilir miyim?
Evet arkadaşlar. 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 Ayağa kalkarken zorlanan arkadaşlar olabilir. Ama niçin kalktığınızı öyle zannediyorum hepiniz biliyorsunuz ve idrak ediyorsunuz. Çünkü bugün Ulu Önder Mustafa Kemal'in, büyük atamızın ölüm yıl dönümü, kendisini saygıyla anıyoruz. Laik, demokrat, devrimci, ilerici bir cumhuriyet için hepimiz bu yolda onu alkışlıyoruz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Cem Yılmaz!
Demin gelen arkadaş kimdi o ya?
Hocam canlı yayınları unutmuşsun, bayağı arkada rahat takılıyoruz yani.
Sahtesi. Böyle numara olur mu ya gerçekten? Başka bir programa katıldım geldim.
Hazır mı peki arkadaki konuklar hazır mı?
Ben işin mutfağındayım artık. Numarası. Ama gerçekten işin mutfağı çok acayip, çok güzel.
Arka tarafı evet. Arka tarafı görmeniz lazım arkadaşlar. En az burası kadar güzel.
İçi seni yakar, dışı beni yakar.
Gezmek isteyen var mı arka tarafı? Sonra inşallah. Evet arkadaşlar, bir film var ki hepinizin mutlaka izlemesi gereken bir film. Ama bu filmde sahiden de bir adam var ki biraz sonra hepiniz göreceksiniz. Alkışlarınızla Tuna Orhan geliyor. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, sağ olun.
Böyle alalım sizi de. Evet. Hoş geldiniz diyeyim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İyisiniz. Keyifler yerinde. Her şey yolunda.
Şahane.
Çok şükür.
Evet, çok şükür. İlk defa NTV'de herhalde bir programa katıldınız toplu halde. Doğru mu?
Mazhar abi yoktu o programda.
Yok muydu Mazhar abi?
Onu özellikle söylememi istedi olmadığını.
Mazhar abi bu programa
Yani kızdı birazcık bize.
gelmediği için. Ya çağırmadınız mı abi Mazhar abi NTV?
Olur mu canım öyle şey?
Ha?
Ben illa Beyaz'a katılmak istiyorum dedi.
Abim!
Yani öyle bir durum oldu.
Ama geçen geldiğinde de, bir önceki geldiklerinde de Mazhar abiler buradan çok mutlu, çok keyifli ayrılmadılar mı abi?
Her zaman.
Vallahi yani konuk olmasan bile mutlaka gel abi. Bir köşede vallahi bekleriz yani.
Öyle ağzımızda bir peynir tadıyla çıktık. Evet.
Hocam zaten bugün programımızda telefon almıyoruz.
Tamam.
Telefonsuz bir program yapıyoruz. Peynir konusuna da hiç girmiyoruz.
Ben telefon alırız diye şey yapmıştım ama.
Arkadaşlar bir önceki Mazhar abilerin konuk olduğu programı izleyenler var mıydı aramızda? İyi izlememişsiniz demek ki.
Sen filmden asıl haber ver. Beğendin mi beni, Özlem'i, şeyi?
Ben filmi sahiden de ben şimdi kendi filmle ilgili görüşlerimi de söyleyeceğim. Ama filmle ilgili önce şunu sorayım aslında ben.
Kral çıplaktan girmeyeceksin.
<laughs>